Bir Küçük Gün Işığı analiz videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Küçük Gün Işığı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bir Küçük Gün Işığı analiz videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Dizinin son bölümünde Sude'nin geçirmiş olduğu kaza sonucunda Sude bebeğini düşürerek kaybetti. Sude'nin bebeğini düşürmesi Ayaz ailesini çok derinden üzse de iş işten geçmiş olacak. Sude bebeğini düşürdükten sonra kimse Sude'yi hayatında istemeyecekler. Herkes Elif ve Fırat'ın barışması için elinden geleni yapacaklar. Ama Elif'i ikna etmek o kadar da kolay olmayacaktır. Dizimiz finale yaklaşmasıyla birlikte Güneş konuşmaya başlayacak. Güneş her zamanki gibi Elif'i ikna etmeyi başaracak. Elif ve Fırat Güneş için bir araya gelecekler. Öte yandan Elif hamile olduğunu öğrenecek. İkilinin arası eskisi gibi çok iyi olacaktır. Sude Elif ve Fırat'ın arasına girmeye çalışsa da bu kez başaramayacak, böylelikle Sude diziye veda edecek. Dila ise yaptıklarının cezasını çekecek. Yeni bölümde Dila akıl hastanesine yatırılacak. Analiz videomuz bu kadar arkadaşlar. Peki bu konu hakkında sizlerin düşüncesi nelerdir? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.